İyi akşamlar. Nereden gelip nereye gidiyoruz?
Halden geldik.
Hepsini konuş, alt konuş.
He?
Merhaba abi, iyi akşamlar.
Hepsi var, hepsi. Sağlam. Yedi devlete gidebilirim.
O kadar da abartmayalım abi.
Vallahi giderim ha. Şimdi nereye diyorsan gideyim. Gidemezsin diyorsan o zaman o kağıdı bulur. Buradan ne yapayım ha? Emniyet kemerini durduruyorsa çıkartmıyor.
Öyle mi?
Evet. Sürücü belgesi var.
Araç muayenesi yok abi.
Beyefendi aracı sağa yaklaştırın. Muayeneniz bitmiş.
Yani
Tamam. Buraya bir çekici isteyelim.
Beyefendi maskenizi kaldırır mısınız burnunuza?
Şimdi sigortanı yaptırabilecek misin?
Şimdi mi?
Aha, şimdi
Şimdi nasıl yaptırayım?
İnternet üzerinden yaptırırsın abi.
yaptırırsan o zaman. Evet.
Bak bu eleman da sigortası bitti.
Sigorta bizim.
O da yaptırmayı bekliyor.
Evet, siz ben cezalarını yazdım arabaya.
Yaptırabilirseniz bekleriz. Yaptıramazsanız o sonra
Cezasını yazacağım da arabayı sigortasını yaptırırsan çekmiyorum.
sigortanın alması için bir sene değil ki, muayene bir sene.
Muayene yazacak, cezaya gideceğim, on beş gün içinde yaptıracağım.
Tamam, sigorta farklı bir şey ama.
E, sigortam bitmiş diyor.
Öyle hiçbiri değil. Aha, hiçbiri değil onlar. Hı hı.
E, o zaman sana sadece şeyden yazacağız ha? otuz dört A'dan yazacağız. Bu hiç mi durdurulmamış kardeşim ya?